We are very glad to have you on board and wish you happy days. Thank you.
Baby, why you call me? Do you feel alone? I know that you miss me, but
Akşam oluyor mu zannediyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Saat daha öğlen 12. Burası böyle. Kaybolmuş olabilirim. Kaybolmuş olabilirim. O yüzden şansa atmayayım. Şuraya yürüyeceğim. Yukarı yürüdüm. Yukarı yürüdüm. O görünen antenin yanına gittim. Anten terk edilmiş. Hiçbir şey yok. Ondan sonra ne yapacağım? İleride bir istasyon daha var. Oraya yürümem lazım ama aşağı yukarı 2-2,5 kilometre kadar var. Ve bayağı da zorlu bir rota. Oraya doğru yürümeye başladım mecburen. Giderken tesadüfen kar motoruyla safari yapmaya çıkmış bir grupla denk geldik. Onlardan rica ettim beni götürür müsünüz diye. O engebeli, karlı arazide hoplaya zıplaya gittik oraya. Ondan sonra kaydık. İşte böyle. Burası otelimiz. Hemen pistin yanında. Son derece keyifli bir yer. 4 yıldızlı bir otel. Lezzetli yemekleri var. Servis güzel. Odalar rahat. Klasik bir kayak oteli. Ama hiçbir kayak otelinde görmediğim bir şey var odalarında. Her odaya kurutucular koymuşlar. Örneğin ıslanmış eldivenlerinizi ya da botlarınızı hızlı bir şekilde kurutmak isterseniz içine koyup kurutabileceğiniz ısıtmalı dolaplar bunlar. Bence iyi düşünülmüş bir detay. Çok keyifliydi. Ben buraya tekrar gelirim. Hatta beraber gelelim, ne dersiniz?
Baby, why you call me? Do you feel alone?